Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece bir tane bezeyle tek tek uğraşmadan, oklava ya da merdane kullanmadan çok pratik bir yöntemle katmer poğaça hazırladım. Buyurun videomuza geçelim, iyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı şeker ve bir paket kuru maya. Dilerseniz yarım paket yaş mayayı da kullanabilirsiniz. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım ve bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Un miktarı mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı hafiften ele yapışan, aynı zamanda yumuşacık bir hamur olmalı. Lütfen hamurumuzu sert hazırlamayalım. Aksi takdirde hazırladığımız katmer poğaçalar da sert olur. Bu aşamada hamurunuzu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel poğaça elde etmiş olursunuz. Ben katmer poğaça hazırladığım için bu aşamadan sonra hamurumu hiç dinlendirmiyorum. Yani hiç mayalandırmıyorum. Hamuru güzelce toparladıktan sonra sadece tek beze olarak hazırlıyorum. Poğaçalarımızı sadece tek bezeden hazırladığımız için lütfen beze hazırlarken güzelce hazırlamaya özen gösterelim. Tabağımın içerisine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim ve bezemin her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Lütfen kuru bir yer kalmasın. Üzerini kapatıyorum. Mutlaka 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Yani mayalanmasını hiç istemiyorum. Sadece dinlenmesi yeterli gelecektir. Mutlaka bu aşamayı yapalım. Bu sayede oklava ya da merdane kullanmadan bezemizi çok kolay bir şekilde açabiliriz. Bu aşamadan sonra tezgahımın üzerini hiçbir şekilde yağlamadım. Hemen hazırladığım bezeyi alıyorum ve sadece elimle açmaya başlıyorum. Bu aşamada oklava ya da merdane kullanmanıza hiç gerek yok. Dakikalar içerisinde kocaman bir yufka açabilirsiniz. Hamur 15 dakika dinlendiği için arkadaşlar çok pratik bir şekilde açılacaktır. Asla endişe etmeyin. Bu aşamada çok fazla incecik yapmıyorum. Ama aynı zamanda açabildiğim kadar açtım. Daha sonra üzerine oda sıcaklığındaki tereyağımı sürüyorum. Toplamda 100 gram kadar tereyağı kullandım. Dilediğiniz katı yağ kullanabilirsiniz.
Her tarafına gelecek şekilde tereyağımdan güzelce sürüyorum ince bir tabaka olarak. Daha sonra katlama aşamasına geçiyorum. Sadece ikiye katlıyorum. Her katlama aşamasında mutlaka elimle güzelce düzeltiyorum. Aynı şekilde kuru kalan kısmı da tereyağımdan güzelce sürüyorum ince bir tabaka olarak. Kullandığınız tereyağı oda sıcaklığında olursa çok daha güzel bir şekilde sürülebilir. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Aynı şekilde katladıktan sonra elimle biraz düzeltiyorum. Daha sonra 20 dakika buzdolabında bekletiyorum. Bu aşamada maalesef çekim yapmamış ama bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. 20 dakika buzluk kısmında bekletiyorum. Aradaki tereyağının dolması için. 20 dakikanın sonunda artık buzdolabından alıyorum ve sadece elimle açmaya başlıyorum. Hiç endişe etmeyin. Aynı şekilde oklava ya da merdane kullanmadan açabilirsiniz. Zaten bu aşamada kullanmanızı hiç tavsiye etmem. Elimle biraz büyüttükten sonra artık parçalara kesiyorum poğaçamın şeklini vermek için. Kanalımın içerisinde birçok katmer poğaça bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu ölçüden toplamda 20 adet poğaça elde ettim. Gerçekten oldukça bereketli bir katmer poğaça tarifi elde ettik. Bir tanesini alıyorum ve poğaçamın şeklini veriyorum. Her zaman düzgün kısmını tabanına gelecek şekilde yapıyorum ki daha düzgün bir katmer poğaça elde etmek için. İç harcı olarak köy peyniri kullandım. Dilerseniz sade de hazırlayabilirsiniz. Tamamıyla tercihe bağlıdır. Kenarlardan güzelce kapatıyorum. Kara bir poğaça elde etmiş oluyorum. Tüm parçaları aynı şekilde aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum.
Hazırlaması da oldukça kolaydır. Asla zamanınızı bile almayacaktır. Sadece bir tane bezeden hazırladık. Ama sonuç mükemmel. Gerçekten her katını tek tek sayabilirsiniz. Şöyle bir tane sade de hazırlamak istiyorum. Sade hazırlarken arkadaşlar çok fazla böyle inceltmiyorum. Aynı şekilde poğaçamın şeklini veriyorum ve tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Eğer kullanmayacaksanız lütfen tepsinin altını yağlamayı unutmayalım. Tüm poğaçalarımı tepsime aldıktan sonra üzerini kapatıyorum. Mutlaka yarım saat tepsi mayası veriyorum. Bu aşama çok önemli. Tepsi mayasını vermezsek arkadaşlar maalesef böyle pofuduk güzel kat kat poğaça elde edemeyiz. Poğaçalar mayalandıktan sonra üzeri için bir adet yumurtanın sarısını ayırıp üzerine 2 yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. Poğaçalarımın her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Süslemek için susam kullandım. Dilerseniz sade de hazırlayabilirsiniz. Tercihe bağlıdır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık 30 dakikada gayet güzel bir şekilde pişecektir. Her fırın aynı değildir. Şu poğaçaların güzelliğine bakar mısınız? Tadını gerçekten sizlere anlatamam. İnanılmaz derecede güzel bir katmer poğaça elde ettik. Umarım bugünkü katmer poğaça tarifini beğenmişsinizdir. Tek bezeden hazırladık ama sonuç mükemmel. Dilerseniz ilk sıcağı çıktıktan sonra buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun ve kolay gelsin. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.